Buyur Kadir amca.
Sağ ol kızım.
Aa, yeter ama artık, üzme bu kadar canını.
Üzmeyeyim ha. Nasıl? Alnımdaki bu kara lekeyle nasıl insan içine çıkarım ben?
Bütün mahalleli senin suçsuz olduğuna inanıyor.
Ya siz?
Seni baba gibi bildim Kadir amca. Sonuna kadar namusuna laf söyletmem.
Ben de. Yirmi senedir kimseyi incittiğini görmedim.
Sağ olun. Yıllardır kiracınızdan öte tuttunuz beni. Sanki bir aile gibi olduk. En kötü günümde yanımdaydınız. Ama bu sefer başka.
Her şeyin bir çaresi bulunur.
Bu işin bir tek çaresi var. O da oğlum Şaban'ın Almanya'dan kalkıp gelmesi.
Şaban mı?
Evet. Aslan oğlum Şaban. Ben ihtiyarladım artık. Bu gözü dönmüş soyguncularla baş edemem. Ama Şaban öyle mi? Genç, güçlü, kuvvetli. Almanya'da namı yürümüş. Taşı sıksa suyunu çıkartır. Aslanların aslanı oğlum, her spor dalında birinci. Boksör, atıcı, nişancı, karateci, komando, güreşçi. Sonra benim oğlum büyük futbolcu, büyük futbolcu, halterci. Ah bir gelse benim oğlum Şaban.
O zaman hemen bir mektup yazıp çağıralım.
Evet, mektup yazalım. Babasını kırmaz gelir o. Yaz kızım.